Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gece pazarı geldi. Umarım gece pazarında güzel skinlerle karşılaşmışsınızdır. Ama bugün bu videoda gece pazarımız hakkında değil, yakın zamanda gelecek olan yeni haritamız hakkında konuşacağız. Ayrıntılı olarak konuya giriş yapmadan önce KLASGAME üzerinden tam yirmi tane bin iki yüz valorant puanı hediye ediyoruz. Bu sefer çekiliş site üzerinden gerçekleşiyor. Ben gerekli bütün linkleri hem açıklamalar kısmında hem de sabitlediğim yoruma bırakacağım. Hediye sistemi bölümünden benim yani Yüksel Toksöz çekiliş kısmına gelmeniz gerekiyor. Katılmak için tek şart siteye Yüksel Toksöz yani benim referans linkimle kayıt olmanız gerekiyor. Zaten binlerce kayıt olan arkadaşımız var. Bu kayıt olan arkadaşların yeni bir şey yapmasına gerek yok. Direkt olarak katılabilirler. Eğer ilk kez kayıt olacaksınız aşağıdaki referans linkimden kayıt olup çekilişe de katılabilirsiniz. Bu durum bu şekilde. Hem gece pazarının da denk geldiği bu bayram döneminde yirmi tane bin iki yüz V P gayet iyi. Hepinize şimdiden bol şans. O zaman konuya geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şu zamana kadar haritayla alakalı birkaç bilgi ortaya çıkmıştı. Bunları zaten sizlerle çeşitli videolarda paylaştım. Savaş bileti içerisinde bir derinlerdeki gizem kartımız bulunuyor. Bunu zaten biliyoruz. Bu yeni haritamız ile alakalı bir teaser kart. Aynı zamanda da yeni haritayla alakalı sızıntı olduğu söylenen bir görsel ortaya çıkmıştı ama bu sızıntının devamı gelmedi. Bastion isimli bir harita ve ortaya çıktığı dönemde de yeni haritamız olduğu söyleniyordu. Son gelen sekiz nokta sıfır yedi P B S ile birlikte Clove'dan bir ses mesajı poligona eklendi. Bu mesajda da Clove Kum Saati organizasyonunun, Kum Saati evlatlarının böyle üstünden mağara gibi bir yani mekandan bahsediyor. İlk olarak bu ses mesajını dinleteyim sizlere.
Selam Brimstone. Cypher'a kum saatinin çalmaya çalıştığı şu günlük konusunda yardım ediyorum. Çözemediği mağara gibi bir şeyden bahseden birkaç yer olmuş. Bu bana kum saati kardeşlerinin beni paketledikten sonra teknede konuştuğu bir şeyleri hatırlattı. Bir ceset torbasının yanında insanlar neler konuşuyor bir bilsen. Neyse, günlüğü ait olduğu yere, kadim sığınağa geri getirmekten bahsediyorlardı. Sen de bağlantıyı kurdun değil mi? Günlük bir kum saati üssünden bahsediyor. Hem de özel bir taneden. Cypher geminin koordinat geçmişine bakıyor. Nereye gittiklerini bulacağız. Bu iş bizde.
Clove'un bahsettiği bu günlük ajanı ilk gördüğümüz zamanlarda, Clove'un ilk teaser'ı döneminde ortaya çıkan o Omen ile İskoçya'da yaşanan olaylarda gördüğümüz günlük. Onun görseli zaten şu an karşınızda. Bu bahsettikleri kadim mağara, kum saati organizasyonun üssü de yeni haritamız olacak. Yani bir mağara haritası geliyor diyebiliriz. Zaten yeni haritamızın kod isminin de Descent olduğu ortaya çıkmıştı. Ascent yükseliş anlamına geliyordu. Descent de iniş, böyle alçalış anlamına geliyor. Buradan yola çıkarak da aslında bir yeraltı haritasının geleceğini de söylemiştik. Kısımın bitmesine yirmi gün gibi bir süre kaldı. Normal şartlarda bu haritanın direkt yirmi gün sonra gelmesi gerekiyor. Ama bizim Mayıs ayı içerisinde bir Masters Shanghai turnuvamız bulunuyor. Bunu her zaman söylüyorum. Clove'da olduğu gibi yeni haritayı da turnuvanın sonuna, turnuvanın final dönemine denk getirebilirler. Dolayısıyla haritayla alakalı böyle önemli teaserlar vesaire görmezsiniz, endişe etmeyin. Muhtemelen kısım geldikten sonra bazı şeyleri tanıtmaya başlayabilirler. Yani bunların hiçbirini yapmayıp direkt kısım başında getirebilirler. Orasını bilemem. Benimki sadece bir tahmin. Ben birkaç gündür evde yokum ama boğazım acayip bir garip oldu ya konuşurken. Zorlandım ya da paslandık mı? Ne oldu ya? Geçti mi bizden? Genel olarak durumlar bu şekilde. Açıkçası ben bu Harbor'ın sinematiğinde de gördüğümüz tarzda böyle belki birazcık daha karanlık yapıda olabilecek gibi Bir mağara haritası göreceğimizi düşünüyorum. Gece haritası istenen bir şeydi ama orada işte düşmanların görünürlüğü vesaire önemli bir faktör. Hani belki direkt bir gece haritası getirmezler de o böyle hava karanlığını mağara sayesinde sağlayabilirler. Siz ne tarz bir harita bekliyorsunuz? Kafanızda ne tarz şeyler oluştu? Bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?